Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle mürdün eriği reçeli yapacağız. Bunun için malzemem 1 kilo mürdün eriğim var benim. Yumuşak benimkiler. 3,5 su bardağı toz şekerim var. 700 miligram gözüküyor. Bir tatlı kaşığına yakın tereyağım var. Bir limonun yarısı, bir yemek kaşığı falan sıkıp koyacağım içine. Ve yarı su bardağı kadar da suyum var. Hemen eriklerimi doğramaya başlıyorum. Ben şöyle yuvarlak yuvarlak çıkarıyorum. Böyle. Tam mevsimi. Bu şekilde hepsini yapalım. Evet, eriklerimi ben dilimledim. Bazıları yumuşak, bazıları biraz sert. Olgun bir erik benimkiler. Hemen tencereye alıyorum. 3,5 su bardağı şekerimi koyuyorum. 700 miligram. Bir su bardağına yakın, bir su bardağından bir parmak eksik gibi bir su bardağı da koyabilirsiniz şekeri. Biraz bekletelim. Biraz erisin şekeri azıcık. Yarım saat kadar. Evet. Erimiş olan yarım saat beklettikten sonra hemen ocağın üstüne alıyorum. Pişirmeye başlıyorum. Orta ateşte önce kaynadıktan sonra kısık ateşe koyacağım. Şimdi orta ateşte bu şekilde kaynamaya devam etsin. Evet, bir güzel kaynamaya başladı. Hemen yarı tatlı kaşığına yakın şöyle tereyağımı koydum. Çok aşırı köpük olduğu zaman onları üstünden alalım. Şöyle köpürdüğü zaman bu şekilde çok aşırı köpüklerini alalım. Orta ateşe ben alacağım şimdi onu. 20-25 dakika, yarım saat kadar artık kıvamını kendiniz bakarak ayarlayabilirsiniz. Hemen içine limonumu koyuyorum. Bir kaşık, yemek kaşığı kadar. Çekirdekleri de geldi. Evet, limonumuzu da koyduk.
İsteğe bağlı pişmeye 5 dakika kala falan da koyabilirsiniz limonunuzu. Evet, şöyle fazla köpüklerini alalım. Şunları gördüğünüz gibi şu şekil böyle göstereyim size fazla köpüklerini. Ve bu şekil yarım saat kadar, 20-25 dakika kadar ayarına siz kendiniz bakabilirsiniz. Pişirmeye kısık ateşe yakın bir ateşte devam edelim. Evet, reçelimiz pişti. 45 dakika kadar pişirdim. Ön sıcağı geçmiş. Yine sıcak kavanozlara koyuyorum. Evet, sıcak koyduğum reçellerimin kapaklarını hemen kapatıyorum. Böyle iki kutu çıktı. Sıkı sıkı kapatıp gördüğünüz gibi ters çeviriyoruz. Böyle. Hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Şöyle tabağa koydum. Gördüğünüz gibi şöyle gayet hoş, biraz mayhoş. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. İyi günler.